Her hafta buradan feryat ediyoruz. Ekonomi alev alıyor, kriz her geçen gün daha da derinleşiyor diye. Fakat KrizleMücadele etmesi gerekenler hala krizi değil, algıyı yönetmenin peşindeler. Sayın Cumhurbaşkanı bu hafta Bakanlar Kurulu toplantısı sonrası yaptığı konuşma bunu bir kez daha ortaya koymuş bulunuyor. Ekranda faizle mücadele ettiklerini söyleyenler, gerçekte ise ülkeyi Cumhuriyet tarihinin en büyük faiz borcuna mahkum edenler haline geldiler. Kim bu borç yükünü milletin, devletin sırtına yükledi? Ekranda herkesi ev, araba sahibi yaptık deyip gerçekte bu ülkeyi tarihin en fazla icra dosyasına mahkum eden başka bir iktidar hiç gelmedi. Ekranda Türkiye'yi dünyanın en büyük ekonomisi yapacağız deyip gerçekte ülkeyi açlığa ve yoksulluğa mahkum eden başka bir iktidarda hiç olmadı. Rakamlarla ve kavramlarla oynayarak ekonomiyi düzelteceklerini zannediyorlar. Daha doğrusu böyle zannetmiyorlar da halkı böyle ikna edeceklerini zannediyorlar. Düzeltemezler. Düzeltemiyorlar da. Aksine her gün problemlerimiz maalesef derinleşiyor.